Peki abi tarih demişken hemen şunu sorayım kısaca. Ee, bir tarih kitapları var, bir de tarihi roman var. Ee, tarihi romanı nasıl okumalıyız ve tarih kitaplarını nasıl okumalıyız?
Tarih romanı dendiği zaman benim aklıma iki tane isim geliyor. Şimdi birbirine bağlı bir iki soru sordun ya, ben cevapta es geçersem diğerini sen hatırlatırsın bana.
Hı hı.
Ben buradan başlayayım.
Eyvallah.
Tarih romanı deyince aklıma öncelikle Mehmet Niyazi Hoca geliyor. Mehmet Niyazi Hoca'nın Çanakkale Mahşeri benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de yazılmış ilk belgesel tarih romanıdır.
Hı hı. Evet.
Bundan sonra çok örnekler oldu. Mesela Okay Tiryakioğlu. Okay Tiryakioğlu Türkiye'deki en başarılı tarih romancılarındandır.
Evet.
Daha yakın dönemde bu genç kuşakta benim beğendiğim, takip ettiğim, okuduğum, kişisel dostluğumun da olduğu Ozan Bodur var mesela.
Hı hı. Evet.
Ozan Bodur'un tarih romanları da güzeldir.
Hı hı.
Bu isimlerin ortak noktası nedir? Özellikle Mehmet Niyazi Hoca ve Okay Tiryakioğlu'nun ortak noktası nedir? Mehmet Niyazi Hoca gerçeği kurguya feda etmez. Nasıl bir tarih romanı yazarsa yazsın, yazdığı romanda gerçek tarihi vesikaları ve verileri kullanır.
Hı. Evet.
Kurgu yapacağım diye gerçeği eğmez bükmez.
Evet.
Mesela Batı metodolojisi böyle değildir. Batı'daki anlayış böyle değildir. Batı bir roman yazacaksa, o romanı senaryolaştıracaksa var olan bilgiyi romana göre yeniden kurgular, senaryoya göre yeniden kurgular, sinopsise göre yeniden kurgular.
Evet. Hı hı.
Yani yapacağı her işe göre onu yeniden kurgular.
Hı hı.
Orada bir değişiklik yapma, gerçeğin dışına çıkma, hatta irrasyonel bir şeyler söyleme onlar için bir problem değil.
Evet. Hı hı. Hı.
Ancak bizde böyle değil. Çünkü bizde en önemli şey hakikattir. Ve hakikat hiçbir şeye karşı feda edilmez.
Evet.
Mehmet Niyazi Hoca'nın Çanakkale Mahşeri'nde, Yemen Ah Yemen'de en aklıma gelen ilk iki kitabını söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bu kitapları okuyanlar da bilir.
Evet.
Mesela Çanakkale Mahşeri'ni yazması, yazmak için rahmetli Mehmet Niyazi Hoca beş yıldan fazla Çanakkale'de kaldı. Gitti geldi.
Aa.
Orada tek tek o cepheleri gezdi, yaşadı, o havayı teneffüs etti.
Kalınca da bir kitap değil mi abi? Yeşil kaplı kalınca bir kitap.
Tabii dört yüz sayfanın üzerindedir.
Hı hı.
Ötüken'den çıkmıştı.
Hı hı. Evet.
Hatta yani yetmiş seksen baskıyı geçti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet evet doğru.
Yani Mehmet Hoca, Mehmet Niyazi Hoca iki bin on sekizde vefat etti. Yani ben vefatına çok üzülmüştüm. Hatta hayal kırıklığı da olmuştu.
Allah rahmet eylesin.
Şu anlamda vefat ettiği zaman herkesin çok üzüleceğini düşünmüştüm. Çünkü gerçekten kenarda köşede duruyordu belki ama çok önemli ve çok değerli bir insandı.
Hı hı. Hı hı.
İyi bir tarihçiydi. Aslen hukukçudur. Ama zaten e, dünyada böyle ilginç durumlar vardır.
Evet.
En iyi şairler mülkiyeden ya da tıp fakültesinden çıkar.
Evet.
E, Edebiyat fakültesinden nadiren ara sıra edebiyatçı çıkar.
Nadiren.
E, benim gibi ben de edebiyat fakültesi mezunuyum, Türkoloji mezunuyum, edebiyat mezunuyum. Hani ikisinden de okudum.
Evet.
E, Tarih şey tarih fakültesinden de başarılı tarihçi ara sıra çıkar. Genelde e, hukukçulardan iyi tarihçiler çıkar.
Hukukçular, rahmetli Kadir Mısıroğlu mesela.
Evet, Kadir Mısıroğlu da mesela hukukçuydu.
Evet.
Mehmet Niyazi Hoca da hukukçu. Bunun başka örnekleri de var.
Evet.
Batı'da da var. İyi hukukçulardan tarihçi çıkıyor.
Hı hı.
Burada ilginç bir durum var.
Evet, ilginç.
İlginç bir durum var ama dediğim gibi ben Mehmet Niyazi Hoca'nın o konudaki şeyini çok seviyorum. Tabii biz eğer tarihi tarih romanlarından okuyacaksak gerçeğin kurguya feda edilmediği o Mehmet Niyazi gibi, Okay Tiryakioğlu gibi isimler.
Evet, onu soracaktım şu anda. Nasıl feda edilmeyecek yani onu şey yap.
Ha, oradaki şu, yani siz nasıl bir kurgu yaparsanız yapın, kurguda var olan realiteyi, gerçek bilgiyi değiştiremezsiniz.
Hı hı.
Değiştirmemeniz lazım.
Evet.
Bahsettiğimiz, kastettiğimiz şey bu. Elbette ki mesela ben e, Okay Tiryakioğlu'yla e, belli bir e, röportaj yapmıştık, görüşmüştük, konuşmuştuk. Ben çok severim Okay abiyi.
Evet.
Özel sohbetlerimiz de var. Mesela ben ona soruyordum, abi sen hani bu işleri nasıl yapıyorsun? O da şey demişti bana bir gün hatta. Biz bu işi Mehmet Niyazi Hoca'dan öğrendik. Yani ilk e, onun Çanakkale Mahşeri'yle, ha demek ki bir tarih bilgisi, tarihi gerçekler, realiteler bir roman kurgusu içinde de verilebilirmiş.
Hmm.
Bunu biz Mehmet Niyazi Hoca'dan görmüştük dedi bir röportajımızda bana.
Evet.
Ben de ona soruyordum, hani sen kurgu işini nasıl yapıyorsun? Ben dedi hiçbir şekilde gerçeği bozmam. Gerçek tarih bilgisi neyse odur. Ama bunu destekleyecek yan karakterler ve o kurgunun içerisine bir şeyler koyarım demişti.
Evet.
Zaten bunu yapmazsanız roman yazamazsınız. Roman bir kurgudur.
Evet. Evet.
Öykü bir kurgudur. Bu buralarda sorun yok.
Ya, evet.
Sadece şunu yapamazsınız. Yani siz bir roman yazıyorsanız İstanbul'un fethini, İstanbul'un fethinden hemen sonra Fatih'i öldüremezsiniz. Ama Batı'da e, bir altı yedi sene önce mi sekiz sene önce mi ne bir film yapılmıştı Kont Dracula ile ilgili.
Evet.
Filmin final sahnesinde Kont Dracula Fatih Sultan Mehmet'i kılıçla dövüşürken öldürüyorlardı.
Evet.
Yani ve yaşlar yirmi beş yirmi üç falan. Şimdi böyle bir tarihi gerçeklik var mı? Ya da meşhur o Perslerle e, Spartalıların savaşı. üç yüz Spartalı diye film yapıldı.
Evet.
Gerçekteki olayla filmdeki olay tam tersi.
Evet.
Yani tarihi bu şekilde ters yüz edemezsiniz. Onların sığındığı nokta ne? Bu bir sinema, bu senaryo.
Her türlü her şey mübah gibi.
Tabii burada bir kurgu var. Kurgu var da gerçeği kurgulayamazsın.
Evet.
Yani var olan gerçeği kurgulayamazsın. Sen hayali olarak bir olay ortaya koyduğun zaman onu kurgularsın.
Evet.
Ya da yan karakterler koyarsın.
Hı hı.
Dönem hakkında çok bilmiyorsan. O yüzden hassas olunması gerekiyor bu konularda.
Evet.
Okurken de bu bilinçle okunması gerekiyor. Başka isimler mutlaka vardır tarih konusunda dediğim gibi ama ben sadece kendi okuduklarımdan, gördüklerimden, bildiklerimden örnekler veriyorum.
Kesinlikle abi. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Yoksa Türkiye'de tarih romanı yazan sadece bu iki ya da benim saydığım üç isim yok.
Tabii ki. Tabii ki.
Başka isimler de vardır ama dediğim gibi ben görüp bildiklerimi ya da okuduklarımı söylüyorum.
Evet. Kadir Mısıroğlu da demişti. Ben de tarihi roman yazıyorum ama gerçeklerle e, gerçekleri birbirlerine bağlarken sadece araları dolduruyorum demişti sadece.
Tabii onun da romanı var. Evet. Onunkiler de e, yani Mısıroğlu'nun romanlarını okumadım, tarih romanlarını.
Hı hı.
Ama ben normal tarih kitaplarını okudum.
Evet.
Sohbetlerine de gitmek nasip oldu.
Evet. Evet.
iki bin on ikide, iki bin on üçte sohbetine gittim.
Hı hı.
Yani bilgisi, birikimi zaten tartışılmaz bir şekilde ortada.
Evet.
Merhum Üstad'ın, Kadir Mısıroğlu'nun.
Hı hı.
Allah gani gani rahmet etsin.
Amin. Amin inşallah.
Onun eserleri de hem tarih romanları hem de dediğim gibi şeyleri, normal tarih kitapları çok önemli kitaplar. Bir de onun romanları da tarihte biraz daha kenarda kalmış ya da üzerinde çok yazılmamış noktada olduğu için daha önemli.
Hı hı.
Yani Abdül Sultan Vahdettin'le ilgili ya da Abdülhamit Han'la ilgili çok var ama Abdülhamit Han'a bakışı daha farklı Mısıroğlu'nun.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
O yüzden önemsiyorum.
Eyvallah.
Onlar e, önemli eserler e, ve önemli kişilerin önemli eserleri.
Eyvallah. Abi siz bulmuşken biraz farklı farklı sorayım. Şimdi